Hacı Sambur.
Efendim doktor.
Ablam adını bağışla.
Yasemin Sambur.
Hasan Balta
He?
Tuğçe Kaygısız.
Ha?
Eser Ege.
Ha?
Mehmet Hanife.
Nere?
O da mı kanlarda?
Gel gel açan mı?
Gel gel gel.
E aman olsun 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 ya ne olursa olsun.
Evet.
Hatice Yaman.
Hadi diyelim.
Yaprak Mahallesi.
Evet.
O, o zaman da şimdi yok. Kanlarda dolu.
Evet. Burada şuradaki arkadaşlar kalıyor. Buradaki insanların e, çadır bulamadığı için, konaklama yeri bulamadığı için kendi imkanlarından çadır yapmış. Gaziantep'in en görkemli mahallesi Tabakhane. Şu anda e, virane ve yıkık durumda. E, eh, e, eh, kendi bütçelerinden alınan çadırlar e, devletin buraya hiç bakmadığını ve çok zorlandığını söylüyorlar.
Çadırlar göstersene. Çadır yok ya, herkes parasından aldı diye.
Bu konuda Gaziantep Valisi e, Davut Gül'ün e, bir an önce bir yapmaları gerek. Buradaki bütün binalar yıkık durumda çünkü e, yolları e, şeyden kapatıyorlar. E, hatta polis falan koyup içeriye girişler yasak ama buradaki insanlar burada yaşamak zorunda. İşte ihtiyaçlarını camide ya da evler ya da evlerine gizli girerek kurtarmaya çalışıyorlar.
Hayır, cami değil.